Selam. Sanırım yayında olmalıyız. Yayında olduğumuzu düşünüyorum ve sesin falan da iyi gittiğini düşünüyorum. Nasılsınız? Ben telefonumu aldım mı? Telefonu almadım. Telefon tabii ki arkada kaldı. <laughs> Oradan yorumlara falan bakmayı istiyordum aslında ama nasıl olduğuna dair siz de yazarak bana destek olabilirsiniz. Şu an yayında olmamız gerekiyor. Canlı yayınlara böyle biraz vakit vermiştim. Ee, biraz zaman olmuştu açıkçası. Daha öncesinde canlı yayın yapmayalı. En son işte Spetses e, videomu paylaşmıştım. Sonrasında biraz Instagram'da falan diğer sosyal medya hesaplarımda yayın yapmıştım. Yiğit selam. Abi ismimi söyler misin? Tamam. Ben de kendi is- abi ismini söyler misin diye sor- soruyorsunuz zannettim. Sonra cümleyi bitirdiğimde fark ettim. Hatta daha da detaylı söyleyeyim Yiğit. Sen de bu arada bana destek olabilirsin. Ses ve görüntünün nasıl geldiğini söyleyebilirsin. Ee, Yiğit Efe Satır YouTube. <laughs> Umarım her şey güzel geliyordur. Şu an on iki kişi bulunuyor. Güzel. Ee, yine böyle çok uzatmadan size buralardan e, gelişmeleri, paylaşımları yapmak istiyorum ama bugün zannedersem Türkiye'de de böyle bir şey var. Hmm, bir yoğunluk var çünkü okullar açılmış. Okullar açılmış. Bunu Twitter'dan fark ettim. Bütün annelerde, ebeveynlerde, babalarda falan böyle bir heyecan. E, haberleri izliyordum. Okul kapısının önüne e, şeyi atmış. Kamerayı, mikrofonu atmış kanallar gelen geçen öğrenciye soruyorlar. Bilmiyorum sizin aranızda var mı? Okey, süper, ses de iyi. Ee, Atika bölgesi giriş çıkışları kapatıldı mı henüz? Hayır, henüz kapatılmadı. Oraya an-, bahsedeceğim. Medya, ses, görüntü iyi, süper. Lord Leon, süper. Üniversiteler online mı olacak Atina'da? Bir bilginiz var mı? Henüz bir e, şey yok, bir gelişme yok üniversitelerle ilgili. Geçtiğimiz hafta Yunanistan'da okullar açıldı. Ve hatta ben de biraz e, size geçen hafta Yunanistan'da nasıl bir e, kargaşa mı diyeyim artık, böyle bir karambol mü diyeyim. Çünkü şimdi göstereceğim size bu Maskelerle öğrenciler, öğrencilere verilen maskelerle ilgili e, büyük bir fiyasko yaşandı Yunanistan'da. Böyle yani fiyasko, yani bunu fiyasko kelimesini böyle politikacılar falan kullandı. Yani büyük bir e, hata, nasıl böyle bir şey yapıldığına dair. Geçtiğimiz hafta Yunanistan'da ilk etapta ilkokullar açıldı. Hmm, ilkokullar hatta liselere kadar açıldılar. Ee, ilkokul, ortaokul, liseler, üniversiteler henüz açılmadı. Ve devlet e, öğrencilere maske ve e, matara, matara veri, matara ver, vereceğini duyurdu öncesinde. Fakat verilen maskeler daha sonrasında sosyal medyada inanılmaz bir gündeme oturdu. Çünkü maskeler öğrencilerin böyle e, bütün yüzünü kapsıyor yani. Sadece burayı değil, e, böyle değil, çene değil, bütün komple yüzünü. Yani şurada göstereyim size hatta böyle anlatacağım ama. E, şöyle bir maske durumu var. Hatta yani bu e, Twitter'dan aldım bu e, yorumu. Yani adam şey diyor böyle, yani hani doğduğum topraklarda gülsem mi, ağlasam mı? Ünivers- e, Yunanistan'da okulun ilk günü ve öğrencilere verilen maskenin büyüklüğüne bakar mısınız? Yani hatta geyik yapmış böyle şey diyor. Yani okul çıkışında diyor dikkat edin yanlış çocuğu falan e, almayın. Yani çünkü yüzünü göremiyorsunuz çocukların falan böyle. Ya da böyle daha sonrasında akşam veya öğlen işte okuldan çıktıklarında sonra çocuklarını aldıklarında ebeveynler sosyal medyada inanılmaz böyle bir paylaşıma girdiler. İşte benim çocuklarıma böyle şöyle yapıyorsunuz, böyle maske mi olur? Ne notları almıştım şurada. beş yüz bin. Daha sonrasında bu maskeyi yapan e, şirket e, hatta şey e, politikacılardan bir tanesinin bir tanıdığı aynı zamanda. Başbakanın bir arkadaşı oluyor olması lazım. Yanlış söylemeyeyim. Ee, bu maskeleri üreten şirketin sahibiyle görüşme yapıyorlar. Evet, çok büyük bir hata yaptık. beş yüz bin adet e, üretimde bulunduk maske açısından. on, bizden istenen on ve on sekiz santimetrelik e, boyutlarda maskeydi. Fakat biz on iki yirmi iki santimlik maske <laughs> ürettik. Adam, adam bir de böyle şey yapmış yani hani pişkinliğe vurmuş işi. Ee, anlayacağınız hani e, Türkiye'de zannedersem maske henüz verildi mi verilmiyor mu böyle bir şey gördüm. Yunanistan'daki durum, devlet maskeyi veriyor. Biraz büyük, hani seneye de giyersin gibisinden mi demişler artık, ne yapmışlarsa. Bütün öğrenci maskeleri herkesin yüzünü kapatıyor. Bilmiyorum, Türkiye'de maske veriliyor mu? Öğrencilere verdiler mi?
Lord Leon birinci sınıflar açık şu anda. Gerisi bekliyor. Evet, onu düzelteyim. Çok büyük gelmiş maskeler. Özgür selam. Özgür Atlas hem Instagram'dan böyle sürekli görüştüğüm, yazıştığım hem de sağ olsun beni YouTube yayınlarında da yalnız bırakmıyor. Lord olabilir ya biraz. Beleş dağıtıyorlar herkese. Gökhan Alataş. Bu Türkiye'de mi ücretsiz veriliyor öğrencilere? Ee, Yunanistan lezzetleri Yasu. Ee, bir diğer konu Yunanistan'da ne vardı? Bu Atina'ya pek gelmedi. Sonrasında da e, pas geçip gideceği söylenmiş. Hatta bugün ya da yarın Türkiye'de, Türkiye'nin Ege kıyılarına falan da gelebilir bu e, Jonas fırtınası. Şimdi şöyle bir onu şey yapayım. Ee, size onun görüntülerini hazırlıyorum. Fırtınanın, fırtına Yunanistan'da şeye doğru vurdu. Bu İonya tarafına doğru geldi. İşte e, Kefalonia, Lefkada, Zakynthos. Hatta sonrasında aşağıya devam edip Girit'e de gitmişti. Oradan da Atina'ya gelmesi söyleniyordu. Yani daha doğrusu Atina ile Girit böyle aynı şeyde aynı zamanda vuracağı bekleniyordu. Fakat Atina'da çok az yağmur yağdı. Biraz yağmur yağdı böyle. Ama öyle büyük bir fırtına göremedim. Yani bu göreceğiniz e, görüntüler Kefalonia adasından. Kefalonia tarafında ve orada bayağı bir zarar vermiş. Hatta iki kişinin ölümüne neden olmuş. Ee, bu Jonas fırtınası. Fakat e, Atina'ya gelmedi. Yani dikkat etmenizi tavsiye ediyorum demeyeyim. Zaten haber bültenleri falan hava durumları etmiştir de. E, söylenen hani daha Yunanistan'a gelmeden önce de hani ilk etapta Yunanistan'ı geçecek, sonrasında da Türkiye'ye devam edecek. Türkiye'nin Ege kıyılarına geleceğine dair. Yunanistan'ı kısmen biraz böyle dolandı. Ama geçtiği yerlerde de zarar vermiş ve kayıplar falan da var böyle. kırk bir yaşında bir insan e, Zakynthos adasında kayıp. E, yine dediğim gibi dört kişi böyle hayatını kaybetmişti. Bakalım.
Son bu bu sabah yine sosyal medyayı falan açtığımda çok fazla e, gördüm. Özellikle Facebook'ta gördüm. Yunanistan'da sosyal medyanın şöyle ayrımını yapayım size. Twitter nedense çok fazla ilgi görmüyor Yunanistan'da ve görüştüğüm bütün arkadaşlarım da böyle şey, arayüzünü beğenmiyoruz, böyle çok güzel değil, çok text bazlı geliyor, çok metin olarak geliyor. Fakat böyle e, ve ama yani Twitter'da da bir kullanıcı kitlesi var Yunanistan'da ama bunlar daha çok böyle troll ya da çok gerçek hesaplar falan değil. Gerçek hesaplar, daha doğrusu böyle Yunanistan'ın nabzı daha çok böyle Facebook'ta atıyor ya da e, mesajlaşma e, uygulamalarında da Yunanistan'da WhatsApp çok fazla kullanılmıyor. Kullanan var yine ama bir numara Yunanistan'da bu instant messaging, böyle hani anında mesajlaşma uygulamalarının işte WeChat var, WhatsApp var, Messenger var. Bunların hiçbiri ama hangisi olduğunu söyleyeyim mi size? Viber ya da Viber. <laughs> Viber inanılmaz kullanılıyor Yunanistan'da. Neden neden olduğunu bilmiyorum ama mesajlaştığım insanlar, Yunanlar genellikle sürekli böyle gifler, ikonlar, yani görsele hitap eden şeyleri e, tercih ediyorlar. Bu, bu, bu bana biraz ilginç geliyor. Çünkü biz biz de daha çok böyle onlar hani mesela Viber çok fazla kullanılmıyor Türkiye'de veya çok fazla tercih edilmiyor. Ee, neden böyle bu stickerları, ikonları, smiley'leri falan biraz biraz böyle çocukça geliyor bana açıkçası. Sizi bilmiyorum ama bana öyle geliyor. Yunanistan'da ise tam tersi. Ee, fakat hani şöyle bir ilginç bir durum var. Yunanlar böyle e, okuma alışkanlıkları da var yani. Hani okumayı severler, oku, e, okuma oranları yüksektir. Neden böyle gör, sosyal medyada görsele gidiyorlar ama offline tarafta normal hayatta okumayı tercih ediyorlar onu bilmiyorum. Ee, neyden bahsediyordum? Yunanistan'daki sosyal medyanın gündeminde de tabii ki ne vardı? Hemen size getiriyorum. Erdoğan'ın Yunan gazetesini <laughs> e, dava edeceğini açıklaması. Erdoğan'ın bizzat kendisi değil tabii ki, e, avukatlarının. E, Türkiye'de de vardı bu haber, geçti. Yani ben de gördüm. Daha doğrusu ilk etapta Türkiye'de gördüm. E, daha sonrasında da baktım ki e, Yunanistan'da da medyada yer bulmuş. E, ve hatta bu haberde de İ Kathimerini gazetesinin, böyle İ Kathimerini gazetesi biraz daha böyle aklı başında gazete. Hani böyle ana akım diyebiliriz. E, o er hani e, baş e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a küfür eden e, Demokratiya gazetesiydi zannedersem. Yani o gazete inanılmaz aşırı bir bir görüşte, sol görüşte. Hmm, neyden bahsedebilirim? Yani çok fazla büyük büyük tirajı yok yani. Kesinlikle ana akım değil zaten. Daha uçlarda. Yani Türkiye'de ne olabilir böyle o gazete?
tiraj mı deniyordu ona? Satış anlamında, satış rakamları, sayıları anlamında böyle, yani bilmiyorum o kadar da hani bir bulvar, daha bulvar değil de Akit, Akit gazetesi diyebiliriz o gazete için. Yani Akit nasıl sağ tarafı temsil ediyorsa hani bu da biraz daha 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 fazla solu temsil ediyor. Ee, ve Erdoğan'ın avukatların aracılığıyla bu gazeteyi dava edeceği haberi düşmüştü Yunan medyasına ve yorumlarda, benim sosyal medyada Yunanlar tarafında gördüğüm yorumlarda da şöyle bir şey yapılmıştı. Ee, Türkiye'de hani e, dava edecek gazeteci kalmadığı için <laughs> e, Türkiye veya Erdoğan artık daha çok yurt dışından gazetecilere e, dava açmaya başladığını söyleyen bir yorum vardı. Bilmiyorum. Hani ben yorumu okudum size yani. Bu benim yorumum değil. Onu baştan söyleyeyim. Sonrasında aa Mehmet çok iyi gülerdik ederdik sana iç çamaşırı getirdim falan olmasın onlar. Ee, hayır bunun bunun benimle bir alakası yok. Yani yorum olarak yapmıyorum. Zaten e, hani burada oluşan gelişmeleri anlatmaya çalışıyorum ben size, Yunanistan'da olanları. Ee, genelde bu bağlandığım kanallarda da işte ne bileyim en son C N N Türkiye bağlandığımda veya ondan öncesinde de genelde biraz böyle yorumdan ziyade işte medyayı mı soruyorlar bana, alıyorum gazeteleri ve gazeteleri okuyorum, bir anlamda çeviriyorum ve bunu Türkiye'ye aktarıyorum. Yani bu böyle demiş. İşte ne bileyim Yunanistan'ın Dışişleri Bakanı Dendias bunu söylemiş. Başbakan bunu söylemiş. Yani çok fazla yoruma değil de daha doğru, daha objektif bir bilgi vermeyi, ondan sonra herkes kendi yorumunu, kendi görüşünü ona göre e, hazırlamasını istiyorum. O yüzden bu vermiş olduğum örnek de hani Yunanist, Erdoğan'ın Yunan, Yunan gazeteci veya Yunan gazetesini dava etmesine yapılan yorum da buydu. Kesinlikle benimle bir alakası yok. Hani Türkiye'de gazeteci kalmadı. Artık yurt dışından gazeteci ihraç ederek onları e, mahkemelerde, cezaevlerinde tadında bir yorum vardı. İsterseniz kaynağı falan da veririm yani. Hani benlik, benlik bir durum değil. Bunu lütfen üzerime yıkılmasın sonrasında. Yorumlardayım. Ee, Mustafa Üdül hangi şehirde olduğumu sormuş. Atina'dayım. Hani bunları... Selam Mehmet, C N N Türkiye çıktın. Geçenlerde seni görünce şaşırdım. Nick Marco. Ee, oluyor ya, ara ara çıkıyorum öyle <laughs> falan diyormuş.
Lord, hiç bahsetme oralardan ya, böyle Silivri, Milivri. Ne gerek yani? Yuma dönmez. Adımı oku demiş. Böyle hatta gözün içine bakarak okuyabilirim tabii ki. Yani ne, ne, ne kaybedeceğim? Yuma dönmez. Ee, bu C N N'deki olayla ilgili ise e, C N N'de bir olay olmadı da C N N'de e, geliyorum. C N N'e geliyorum. C N N'de görenler olmuş, beni duyanlar olmuş, söz edenler olmuş diye giriyorum böyle. Ee, C N N'de böyle hmm, ara ara işte Yunanistan'da bu bahsetmiş olduğum düşüncede Yunanistan'daki gelişmeleri e, kimi zaman Cüneyt Özdemir'e, e, kimi zaman da Cüneyt Özde-, Cüneyt Özdemir'in sunmuş olduğu beş N bir K'ya, kimi zaman da işte Cüneyt Özdemir'in YouTube kanalına bağlanarak anlatıyorum buradaki gelişmeleri. Orada anlattığım gibi, e, biraz önce size bahsettiğim gibi yine, e, tamamen görüş bildiriyorum. Hani gö-, e, herhangi bir, e, yorum değil, objektiflikten çok fazla uzaklaşmadan yorum bildirmeye çalışıyorum. Özür diliyorum su içmiş olduğum için. Hmm, yine ne zamandı? Cumartesi günüydü. beş N bir K programı bulunuyordu ve oraya, e, bana şeyi sordular. Sakellaropoulou'yu, Sakelaro, Sakellaropoulou <laughs> ismi de biraz zor yani, böyle bayağı iyi bir iki yerlere takıldım böyle. Sakellaropoulou diyorum. Sakellaropoulou Yunanistan'ın Cumhurbaşkanı kimdir, nedir, ne değildir falan gibisinden. Bir de işte, e, Yunanistan'ın Başbakanı Mitsotakis kimdir, hangi partiden gelir? Bu tarzda anlatımlar yapıyorum. Yine hmm, şu tarafa doğru kamerayı yerleştirdim. Çünkü arkam daha temiz olsun istedim, böyle duvara doğru. Ee, ve anlatıyorum. Yine, yine saçlar da yine bu şekilde, tamam mı? Yine biraz suyla falan yapmışım ama iyiyim, hazırım. Kaydı yapıyorum. Ara ara da bakıyorum sonrasında kayıt nasıl oldu. İşte böyle öne gidiyorum, geliyorum. Ee, ilk yayına başladığım sürede saçlarım bu görmüş olduğunuz şekilde, tamam mı? Islatmışım, bir şeyler yapmışım yine, tıraşımı olmuşum. İlk etapta atmışım, böyle klasik attığım şu hareket var ya, yapıyorum. Bunu yapmışım ama şurada bir kalmış. Hani fena değil yine de. Ee, kayıt da zaten böyle bir on dakika sürdü. Ben onu sonra montajladım biraz böyle. Ee, kanaldaki yayında izlerken de videonun, yani konuşmamın sonlarına doğru gelindiğinde ise, e, bu görmüş olduğunuz <laughs> şu düşen saç parçası Artık ne olduysa benden bağımsız biraz böyle yürümüş gidiyor. <laughs> Bunu biraz fazla yaşıyorum. Tek başıma kayıtları, çekimleri yaparken gerçekleşiyor genelde. Çünkü şeyi göremiyorum. Hani beni kim izliyor, e, şey kamerada nasıl görünüyorum, ışık iyi mi, düz, düzgün mü? O yüzden önce bir deneme çekimi yapıp sonra e, izlemem gerekiyor. Yine bu da onun gibi bir çeşitlerden bir tanesiyken e, öyle bir komedi anı olmuş. Yani hani ben size paylaşmak istediklerimi bitirdim. Hani biraz buradaki e, Türkiye'de açıldı okullar. Geçtiğimiz hafta burada açılmıştı. Nasıl oldu? Buradaki uygulamalar neydi? E, bu Jonas fırtınası var. Bugün, bugün yarın derken hani böyle eli kulağındadır. Bugün yarın gelir gibisinden değil. Haberlerde duydum. Hani bugün ve yarın etkili olacakmış Türkiye'de. E, biraz ondan bahsetmek istiyordum. Buradaki durum neydi? Kefalonya'da, e, Zakintos'ta, Girit'te e, nasıl bir etki bıraktı? Sonrasında Erdoğan'ın bu e, Erdoğan'ın avukatlarının açmış olduğu Yunan gazetesini açmış olduğu gelişmeden bahsetmek istiyordum size. Ve de biraz da geyik olsun benim bu C N N Türk'teki durumum. Ama e, şimdi anlatmak istediklerimi bitirdim. Yorumlara inebilirim. Yorumlara iniyorum zaten daha doğrusu. Ve şu an e, Lord Leon Reis sıcaktan ölüyormuş şu an Kuşadası'nda. Hararet yapmışsındır. Bir su at şöyle sen. Ee, Mehmet Bey, Türkiye'nin Yunanistan'daki muhabiri olmayı düşünüyor musunuz? Bayağı bilgilenmişsiniz orada. Yorgo Kirbaki ile birlikte izleriz seni de. Nick, ya şu an e, şöyle söyleyeyim. Şu an içinde bulunduğum alandan, işte bu turizm biraz daha, biraz daha seyahat. Bu alandan çok keyif alıyorum. Ee, bu iki bin yirmi yılında maalesef biraz e, bu koronadan dolayı çok fazla şey olamadı. E, etkili olamadı sezon. O yüzden biraz böyle tadı damağımda kaldı diyebilirim. O yüzden bir yıl daha şans vereceğim. Bu iki bin yirmi bir içerisinde e, turizmde bir, biraz daha oynamak istiyorum. İşte bu bahsettiğim Airbnb evleriyle veya Türkiye'den paket programlarla veya YouTube'la işte gezdiğim yerleri YouTube'da aktararak falan. E, muhabirlik işi çok farklı bir şey. Yani daha doğrusu çok farklı derken hani alan olarak çok farklı. Turizm dediğiniz biraz daha ticari kaygıların olduğu bir yer. E, ama hani muhabirlik dediğiniz biraz daha e, Daha açık olmanız, daha e, dürüst derken şu an dürüst değilim demiyorum da hani böyle olanı olduğu gibi göstermek durumunda olduğunuz bir alan. Ama diğer taraf hani böyle ticari kaygılarınız olduğu için böyle sadece belli bir alanda oynayabilirsiniz. O yüzden hani bu ikisinin böyle e, çatışacağını, çakışabileceğini falan düşünüyorum. Veya bunu çok dikkatli bir şekilde yapmam gerektiğini düşünüyorum. Ben şu an için biraz daha böyle ticari tarafta kalmak istiyorum. Ha dersiniz ki yani Mehmet kardeş muhabirlik yapıp da ticaret yapan, paralar kazanan yok mu? Muhakkak vardır. <laughs> Yani vardır muhakkak. Ee, ama hani henüz onlardan olmak istemem yani açıkçası. Yani onun hakkını vermek isterim. O yüzden de böyle hani bir şeyi yapacaksam böyle e, yüz hani az az böyle az performansla üç dört tane sektörde olacağıma bir tane sektörde olayım ve onu böyle yüzde yüz çok iyi yapayım. Hani bilsinler ki işte Mehmet turizm, seyahat konusunda bizim aklımıza bir şey takıldı, Mehmet'e danışabiliriz. Ama hani şey olmuyor ya Mehmet işte her şey onu da yapar, bunu da yapar. Tadında böyle bir işte bir, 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 bir sürece girmek istemiyorum. En azından onu söyleyeyim. Hani. Ee, kesinlikle yani şöyle de bir durum var. Muhabirlik sıkıntılı iş yazmış Lord Levan. Ee, ben yani şu anda da böyle konuşurken böyle Erdoğan Erdoğan diyorum böyle yani. Çünkü benim etrafımda bulunduğum insanlarla konuşmamda Yunanlar, şunlar bunlar hep Erdoğan söyleniyor. Bunu bir saygısızlık olarak gibi hani böyle aşağılamak gibi değil de hani böyle kalmış dillerde hep Erdoğan. Er, ve çünkü insanlara isimleriyle hitap ediliyor böyle. Hani burada da öyle işte Mitsotakis deniyor. Kirya Mitsotakis falan, Bey falan ekleyebiliyorsunuz başlarına falan ama hani çok akıcı bir şey olduğunu işte Erdoğan bize gelip savaş açacak mı diye bana soruyorlar. Erdoğan öyle yapacak mı falan. Ve ben de hani Erdoğan, Erdoğan dediğimi fark ediyorum böyle. Ee, bu yanlış yani şöyle Türkiye'de evet bu çok hoş karşılanmayan bir şey işte yani ne bileyim ya Sayın Erdoğan demen gerekiyor ya işte Cumhurbaşkanı Erdoğan falan. Ya ben böyle ufak yerlerde boğulabilirim henüz. O yüzden P A O K, FIFA, Yasu Mehmet Tikano, Kalayme FIFA. Ee, Ercan, iyi günler Mehmet Bey, kolay gelsin. Atina'ya ve size benden de selamlar. Ercan selamlar. Ee, yorumlarda var mı? Başka? Sonrasında da falan diye böyle. Benim anlatmak istediklerim size bunlar. Ee, tekrardan haftanın gündemine, yani bir önceki haftada, geçmiş haftada neler oldu, neler bitti, Yunanistan'daki gündem nedir?
Ee, her pazartesi günü bunları paylaşmak istiyorum size. Bir de bunlarla beraber pazar günlerini çok, yani pazar günleri yayın yapmayı çok istiyorum böyle. Herkesin evinde oturduğu bir e, sürede saat işte böyle on bir mi olur, böyle kahvaltıdan kalkmışsınızdır falan diyeceğim ama Instagram'a girdiğimde de herkes o saatlerde brunch'ta böyle dışarıda Türkiye'de yani. Acaba diyorum sizi cep telefonlarından mı yakalarım falan. Ee, pazartesi günleri bu canlı yayınları yapmak istiyorum. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Böyle şu an yirmi beş dakika olmuşuz böyle. Ee, maksimum yarım saate kadar çıkacak yayınlar. Ee, çok acil bir şeyler olması durumunda hemen o konuya istinaden ee, yine çarşamba, perşembe günleri yayınlar olabilir. Ama haftada iki yayın yapmak istiyorum. Onlardan bir tanesi pazar günü, bir tanesi pazartesi günü ama böyle peş peşe olmasını istemiyorum. O yüzden pazar ve çarşamba olabilir. Ya da bilmiyorum, belki pazartesi çok iyidir ve cuma olabilir. Onları beraber e, karar verebiliriz. Yorumlarda bana destek olabilirsiniz. Mesela hangi günlerde yorumlarda olabilir daha çok. Bu izlemiş olduğunuz canlı yayını paylaşarak arkadaşlarınıza, e, akrabalarınıza gönderebilirsiniz. Tabii bu hemen aşağıda gördüğünüz bu komşuda ne oluyor Instagram hesabıma gidip oradan takip edebilirsiniz. Ve son olarak bunun için özel bir video çekeceğim ama bu videonun altında katıl butonunu görüyor olmanız gerekiyor. Katıl butonuna tıklayarak ilk etapta kendiniz keşfedin. Onunla ilgili bir video çekiyorum ve bu hafta sonu yayınlayacağım. Ee, detaylıca oradan da görmüş olursunuz. Atina karantinaya doğru gidiyor peki. <laughs> Lord, Instagram'da günlük haber paylaşmayı düşünür müyüm? Kesinlikle düşünürüm ya. Lord, bu yayın, şu yorumlarla çok destek oldun bana. Teşekkür ediyorum. Ee, mesela o günün en popüler haberi kesinlikle. Gökhan Öztürk, Airbnb evlerime nasıl ulaşabilirsin? Gökhan, şimdi sana buradan yorumlarda gönderiyorum. Ee, Gökhan'dı değil mi? Gökhan gönderdim. Ee, aşağıdaki linkten Airbnb evlerimi görebilirsin. T R T muhabiri gibi oldum ya. Aşağıdan görebilirsiniz Gökhan Bey. Ee, Paok, Türkçe de biliyorsun, Yunanca da süper. Okey. Gökhan ne demek, ben teşekkür ederim. Ee, sizlere veda ediyorum ben o zaman. Öpüyorum. Hepinize iyi haftalar. Kendinize çok iyi bakın. Ee, çocuklu ebeveynlere hayırlı eğitim sezonu <laughs> falan böyle.
Leon ya da Emre. Okey, süper. Bunu da kazandık. Emre, yorumların ve e, ismini de bağışlamış olman bizlere büyük bir e, gurur kaynağı. Abi sen de katıla yüklenmesen, hepimiz aynı ölçüde katılabilsek daha iyi bence. Katılırım. Nasıl istersen. Mehmet merhaba, seni seviyorum dostum. Bir gün geleceğim Don Vito Corleone. Kesinlikle bekliyorum. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın.